Evet, merhaba Gazetecorlu Web TV izleyicileri. Şu anda kapalı Salı Pazarı pazar yerindeyiz. Çorlu ilçesinde. Evet, dezenfektan tüneli şu anda Salı Pazarı'na kuruluyor. Tabii daha önceden Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt da ifade etmişti. Çorlu'nun birçok yerinde tünelleri göreceksiniz diye. Şu anda Salı Pazarı kapalı pazar yerine dezenfektan tüneli kuruluyor. Bundan sonra pazara girişlerde dezenfektan tüneline geçilerek geçiş yapılacak. Şöyle de gösterebilirim. Evet, şu anda Salı Pazarı kapalı pazar yerine dezenfektan tüneli kuruluyor. Evet, biliyorsunuz 12'den sonra artık sokağa çıkma yasağı da başlayacak. Tabii koronavirüs tedbirleri her geçen gün biraz daha arttırılıyor bölgemizde. Onun kapsamında da daha önceden Çorlu Belediyesi'nin girişine dezenfektan tüneli kurulmuştu. Şimdi de Çorlu Kapalı Salı Pazarı pazar yerinin girişine de dezenfektan tüneli kuruluyor. Bunu da canlı yayınımızda ekranla getiriyoruz şu anda. Görüyorsunuz şu anda Çorlu ilçesinde Salı Pazarı Kapalı Pazar yerindeyiz ve dezenfektan tünelinin kurulumunu size canlı yayında gösteriyoruz. Tabii daha önceden Çorlu Belediyesi'nin girişine bir adet tünel kurulmuştu ve çalışıyordu. Şu anda da Salı Pazarı Kapalı Pazar yerine de kurulumu yapılıyor. Bundan sonra pazara gelecek vatandaşlar bu tünellerle tünelden geçerek giriş yapacaklar. Şöyle de gösterebiliriz. Şu anda kurulumu yapılıyor. Kapalı pazar yerine, Salı Pazarına dezenfektan tünelinin. Tabii daha önceki yayınımızda Çorlu Belediye Başkanı Sayın Ahmet Sarıkurt Çorlu'da bazı yerlere kurulacağını da söylemişti. Şu anda ikincisi de Salı Pazarı kapalı pazar yerinin girişine görüyorsunuz dezenfektan tünelini kurulumu yapılıyor. Dezenfektan tüneli panik yok, tedbir var. Kırmızıda dur, yeşilde geç uyarılarıyla şu anda hizmete giriyor. Görüyorsunuz tabelası da takılıyor. Birazdan durması gereken nokta belirlenecek ve daha sonra da duracağı noktadan vatandaşlar dezenfekte olarak pazar yerine geçecek. Tabii Çorlu Belediyesi'nin dediğim gibi daha önceden girişine de kurulmuştu bu tünelden. Şimdi ikincisi olarak Çorlu Belediyesi kapalı Salı Pazarı pazar yerine de kurulumunu yaptırıyor. Daha birçok noktaya da kurulacağını daha önceden Ahmet Sarıkurt Belediye Başkanı söylemişti. Bu da ikincisi olarak şu anda Salı Pazarı kapalı pazar yerine kurulumu yapılıyor. Biraz yorumlarınıza da bakmak istiyorum.
İyi yayınlar, Tekirdağ merkezden selamlar demiş Çağlar Uzun. Teşekkürler Çağlar Bey. İzleyicilerimizin yorumlarını da okumak istiyorum buradan. Teşekkür ederiz. Geç olmadı mı bence demiş Şemsettin Yılgın. Tabii Şemsettin Bey daha önceki yayınımızda da ifade etmişti Ahmet Sarıkurt, Çorlu Belediye Başkanı, Çorlu'nun bazı noktalarında göreceksiniz diye. İkincisi şu anda Salı Pazarı kapalı pazar yerine kuruluyor. Buradan ifade edelim. Şu anda da kurulumu gerçekleştiriliyor canlı yayında. Kolay gelsin Sevdiye Altay, sağ olun. Ancak akıllarına gelmiş, Perşembe pazarında niye yok demiş. Bunu da Aysel Hanım yayınımızdan sonra kendisine soracağız, belediye başkanının. Tabii bu konuda da belki oraya da yapılacağını ifade edebilir. Yavaş yavaş kurulumları yapılıyor. İzmir'den selamlar güzel Çorlu'ma. Çorlu Haber'e çok teşekkür ederiz. Allah'a emanet olun. Siz de Allah'a emanet olun. Teşekkürler. Yapın yapın her mahalleye demiş. Tabii tünellerin her mahalleye yapılması mümkün değil ama vatandaşların çokça girdiği noktalara, muhtelif noktalara yapılacağını daha önceden de Çorlu Belediyesi Başkanı Ahmet Sarıkurt ifade etmişti. Şu dağıtılan ince maskelerle ilgili haber yapın demiş. Tabii maske dağıtımı daha da çoğalacakmış. Çorlu'da bunun da haberini aldık. Kent konseyindeki grup çoğaltılmış. Evlere de şu anda yapımı için verildi. Çorlu'nun bazı yerlerinde maske dağıtımına fazlasıyla geçilecek. Bunu da buradan söyleyeyim. Songül Kabasakal, Perşembe pazarına olacak mı? Tabii şu anda Salı pazarı kapalı pazar yerine oluyor. Perşembe pazarına da olursa bunu da zaten haberlerimizde, daha sonraki yayınlarımızda gösteririz. Tül gibi ince millete aldatmaktır bu demiş. Çok kişi ciddiyetin farkında değiller. Neden salı pazarı bütün hafta açık olsun demiş. Çorlu'muzu koruyan ben çok seviyorum. Kimseye zarar gelmesin. Çorlu'muzu koruyun. Ben çok seviyorum. Tabii biz de seviyoruz Rafiye Yılmaz Hanım. O yüzden de biz de tüm yayınlarımızda koronavirüs tedbirlerini zaten dile getiriyoruz. Çorlu'ya yapılan ne varsa canlı yayında girip bunları aktarmaya çalışıyoruz. Şu anda Salı Pazarı kapalı pazar yerindeyim. Kapalı pazar yerinin girişine şu anda dezenfektan tüneli konuluyor. Görüyorsunuz. Tünel şu anda ayarlanıyor. Birazdan konulacağı nokta belirlenecek ve yeri tespit edildikten sonra her giren vatandaş dezenfektan tünelinden geçerek pazara girecek.
Onu da buradan ifade edeyim. Teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun. Biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin. İyi yayınlar. Evde kal. Sağlıcakla kal. Neşe Arı. Evet, evde kalalım. Sağlıcakla kalalım. Zaten 12'den sonra yeniden sokağa çıkma yasakları devreye girecek. Biz de canlı yayınlarımızla sahada yayınlarımıza devam edeceğiz. Allah kolaylık versin. Allah razı olsun sizden demiş Sevda Çakmak. Sizden de Allah razı olsun. Teşekkür ederiz. Görüyorsunuz şu anda Salı Pazarı kapalı pazar yerindeyiz ve buraya Çorlu Belediyesi'ne bağlı ekipler dezenfektan tünelini kuruyorlar. Biz de canlı yayınımızda ekranlarımızdan şu anda gösteriyoruz kurulumunu. Tabii devreye girdikten sonra da pazar yerine girişlerde dezenfektan tünelinden geçilerek girilecek. Onu da buradan ifade edelim. Tabii şu anda yeni kurulumu yapılıyor dezenfektan tünelinin. Biz de canlı yayınımızda ekranlarımıza getiriyoruz. Yorumları haftaya sokağa çıkma yasağı olacak mı acaba? Perşembe, cuma, cumartesi, pazar demiş. Biz de bilmiyoruz. Songül Kabasakal tarafından böyle bir yorum yapılmış. Eğer burada bir açıklama ve girişim olursa zaten ekranlarımızdan yayınlarız. Urfa'dan selamlar Çorlu'ya. Çorlu ikinci memleketim, saygılar demiş İsmail Gubat. Teşekkürler, merhabalar. Biz de buradan selamlar gönderiyoruz. Kapalı pazar yeri bütün hafta açık olsun demiş Sabiha Coşkun. Tabii bu konuyu değerlendirmeye alırsa belediye başkanı veya yetkililer buradan duyurmuş olalım. Sadık İnce, Allah kolaylık versin. Teşekkürler. Evet, şu anda görüyorsunuz Salı Pazarı Çorlu ilçesinde Salı Pazarı'nda kapalı pazar yerindeyiz ve yetkililer buraya dezenfektan tünelini girişe kuruyorlar ve artık dezenfekte olarak pazara giriş yapılacak gelen vatandaşlar tarafından. Sizin yayınınızı seviyorum. Teşekkür ederiz. Nişancı Aysel Gülbahar, biz teşekkür ederiz. Kolay gelsin, hayırlı yayınlar. Selamlar. Perşembe pazarına da olsun. İnşallah oraya da olur. Biz de bunu temenni ediyoruz. Şu anda Salı Pazarı kapalı pazar yerinin girişindeyiz. Dezenfektan tüneli için görüyorsunuz montajlar yapılıyor. Bundan sonra pazara gelecek vatandaşlar bu tünelden geçerek pazara girişlerini yapacaklar. İdlib'den selamlar Çorlu'ya demiş Şevket Ak. Selamlar, saygılar Şevket Ak. Biz de selamlar söylüyoruz buradan size. Evet, pazarlar biliyorsunuz sosyal mesafenin en çok uygulanması gereken yerlerden bir tanesi. Pazarlara giriş ve çıkışlar çok önemliydi. Şu anda girişe dezenfektan tüneli görüyorsunuz kurulumu yapılıyor.
Bence olsun yasak yorumlarını okuduğunuz için teşekkür ederiz. Allah razı olsun sizden. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Hayırlı yayınlar demiş Songül Kabasakal. Teşekkürler Songül Hanım. Teşekkür ederiz. Gazete Çorlu'yu izlemeye devam edin. Zaten canlı yayınlarımızla da sahada sürekli bilgilendirme yapacağız. Muhammed Ayaz kolay gelsin demiş. Sağ olun, teşekkürler Muhammed Bey. Tabii yayınımızı paylaşırsanız da bize katkı sağlarsanız bu yönden de yayınımızı paylaşırsanız seviniriz. Onu da söyleyeyim. Daha fazla kitleye ulaştırmamız için yayınımızı paylaşmanız gerekiyor. Siz bizim sesimizi duyurmaya devam edin. Teşekkürler Sabiha Coşkun. Tabii ki de siz olmasanız biz zaten hiçbir şekilde olamayız. Vatandaşların her türlü sesini duyurmak için medya önemli. Biz de bunun görevini layıkıyla yapmaya çalışıyoruz. Çorlu'da yaşayanlara seslenmek istiyorum. O dağıtılan maskeler güvenmeyin, çok ince. Kendiniz evde kalın. Bezden ya da varsa keten bezden yapın, maske dağıtılıyor diye sevinmeyin demiş. Buradan değerli yayınımızı izleyen izleyicimizin yorumunu da okudum. Merhaba, kolay gelsin, Ankara'dan çok selamlar. Selçuk Alan, selamlar Ankara'ya. Saygılar, sevgiler. Vallahi sizin sayenizde her şeyi söylüyoruz, okuyoruz, paylaşıyoruz, takip ediyoruz. Songül Kabasakal, teşekkürler Songül Hanım. Görüyorsunuz şu anda Salı Pazarı kapalı pazar yerindeyim ve dezenfektan tünelinin kurulumunu size canlı yayında aktarıyorum. Şu anda yetkililer pazar yerinin girişine kapalı dezenfektan tüneli yapılıyor. Birazdan kurulumu yapılacak ve pazara giren herkes dezenfektan tüneline girerek giriş yapacak. Bundan sonra tabii pazara girişler ve çıkışlar önemliydi. Bu yönden de güzel olduğunu düşünüyoruz biz de. Kolay gelsin, sizin sayenizde ne olduğunu öğreniyoruz demiş Ahmet Selma Kabullar. Teşekkürler Ahmet Bey. Allah yardımcınız olsun. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Yarın ekmekler benden Muhammed Ayaz. Evet, yarın ekmekler evimize kadar yine dağıtılacak. Bunu da buradan ifade edelim. Elit Klas ailesi olarak selamlar Samet kardeşim. Hayırlı olsun inşallah demiş. Sağ ol Sezai Gubat. Tabii yayınımızı da paylaşırsanız seviniriz. Biz bezden yapılan maskeler korunaklı değil. Havayı alıp dışarı daha hızlı veriyor uzmanlar önermiyor demiş. Leman Aydın Erkalan. Onu da buradan ifade edelim. Tabii görüyorsunuz şu anda Salı Pazarı kapalı pazar yerinin önündeyiz ve dezenfektan tünelinin kurulumunu buradan canlı yayında ekranlarımızdan veriyoruz.
Önce sosyetik pazara sonra perşembe pazarına mı yapılıyor? Kalabalık olan salı pazarı mı demiş Nişancı Aysel Gülbahar. Tabi burası öncelik verilmiş. Belki bugün içerisinde orayı da kurulur, bilmiyorum. Haberini almadım. Şu anda kapalı salı pazarı pazar yerine kurulumu yapılıyor. Dezenfektan tünelinin perşembe pazarına da yapılırsa o konuda bilgileri veririz. Görüyorsunuz tünelin kurulumları şu anda gerçekleştiriliyor. Yetkililer tarafından montajı yapılıyor. Birazdan denemeleri de yapılacak ve çalışır halde geldiği zaman dezenfektan tüneli hazır hale gelecek ve pazara giriş ve girişlerde artık dezenfektan tünelinden vatandaşlar girerek dezenfekte olarak pazara girişleri sağlanacak. Onu da buradan ifade edeyim. Tabi sorularınız varsa da yazabilirsiniz. Bu akşam 12 itibariyle sokağa çıkma yasağı da başlıyor. Bunu da buradan ifade edelim. Yine ekmekler fırıncılar tarafından kapıya kadar, evinize kadar getirilecek. Biz de Ankara'da pazar yerlerine içeriye sayılarak alınıyor. Bu hafta başlandı. Güzel bir uygulama oldu. Orada nasıl acaba demiş. Burada da tabii belirli kişi sayı alınıyor pazar yerlerine. Onu ifade edebilirim buradan. Giriş ve çıkışlarda kontrol ediliyor vatandaşlar. Gördüğünüz üzere bir pazarımıza şu anda dezenfektan tüneli de kuruldu. İkinci pazarda Perşembe pazarı. Orayı da kurulursa zaten haber olarak Gazete Çorlu ekranlarından görebilirsiniz. Dezenfekte edilerek bundan sonra vatandaşlar pazara alınacak. Onu da buradan ifade edeyim. Tabii yorumlarınızı da yayınımıza katılırsanız seviniriz. Yorum yaptığınız sürece ben de buradan okuyacağımı ifade edeyim. Çorlu ile ilgili gördüğünüz sıkıntılar varsa yazabilirsiniz. Şu anda biz Salı Pazarı kapalı pazar yerinin girişindeyiz. Dezenfektan tüneli şu anda hazırlanıyor. Burada kurulumu yapılıyor. Biz de bu kurulum esnasında size canlı yayında nasıl olduğunu aktarıyoruz. Tabi yeri belirlendi. Şu anda sabitlendi. Dezenfektan tüneli buraya pazara giriş yapacak vatandaşlar artık tünelden geçerek pazara girişlerini yapacaklar. Tabi maskesiz zaten kapalı pazar yerine girmek yasak. Bunu da buradan yayınımız esnasında size bildireyim. Vatandaş eczaneye giderse hafta sonu ceza olur mu acaba demiş. Oradaki ihtiyaçlarınızı sosyal gruptan da karşılayabilirsiniz. Tabii kolluk 155'i de arayabilirsiniz. Kaymakamlığın numaralarını da aktif resmi kurumlardan da bazı ihtiyaçlarınızı giderebilirsiniz. Onu da canlı yayında ifade edeyim. Geç bile kalındı ama nihayetinde yapıldı. Halinur Uysal. Evet, Halinur Hanım şu anda görüyorsunuz.
Dezenfektan tüneli kurulumu evet yapıldı ve şu anda çalışır halde. Görüyorsunuz geçişlerde şu anda dezenfekte edilmeye başlandı. Tünel şu anda çalışır halde ve kurulumu da tam anlamıyla yapıldı. Evet, görüyorsunuz geçişler yapıldığı zaman vatandaş dezenfekte oluyor ve öyle geçiş yapıyor. Şu anda uygulama açısından da size gösterebilirim. Evet, tünele girdikten sonra kırmızı yandıktan sonra bekliyorsunuz. Yeşil yandı mı tünelden çıkıyorsunuz. Uygulaması da bu şekilde. Tabii görüyorsunuz şu anda kırmızı yandı ve dezenfekte oldu. Zabıta ekiplerimiz daha sonra da geçti. Evet. Kırmızı olduğu zaman duruyorsunuz, dezenfekte oluyorsunuz. Daha sonra da tünelden geçişinizi yapıyorsunuz. Bu şekilde de kırmızıda dur, yeşilde geç uyarıları da zaten üstünde yazıyor. Dezenfektan tünelinin uygulaması da bu şekilde. Artık salı pazarı kapalı pazar yerine gelen vatandaşlar kırmızıda duracak, dezenfekte olacak, yeşil yandı mı tünelden çıkacak ve pazarda alışverişlerini yapacaklar. Ordu Belediyesi dezenfektan tüneli yapmış. İnternetten bir bakın, farkı görürsünüz demiş Ozan Ünal. Tabi Çorlu'da da bu şekilde dezenfektan tünelleri kuruluyor. Ozan Bey, buradan ifade edebilirim. Tabi bazı noktalara da kurulacağını Çorlu Belediye Başkanı Ahmet Sarıkurt da ifade etmişti. Çorlu'nun belirli yerlerine de kurulacağını bu tünellerin daha önceden de söylemişti. Evet, öncelikle Çorlu Belediyesi'nin girişinden sonra Salı Pazarı Kapalı Pazar yerinin girişine konuldu. Dezenfektan tüneli şu anda uygulaması da yapıldı. Montajı hazır halde yapıldı ve çalışır halde bırakıldı. Salı gününden itibaren de vatandaşlar pazara geldiği zaman dezenfektan tünelinden geçerek dezenfekte olarak kırmızıda duracaklar, yeşilde geçecekler. Daha sonra da pazardaki alışverişlerine devam edecekler. Evet, benim buradan aktaracaklarım bu kadar. Akşam ve yarın tabii sokağa çıkma yasağıyla beraber biz de canlı yayınlarımızda sahada olacağız. Onu da ifade edelim. Bir yayınımın da sonuna geldim. Bir dahaki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın. Koronavirüs tedbirlerini unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın diyorum. Salı pazarı kapalı pazar yerinden aktaracaklarım bu kadar.